Merhaba, ben radyoloji uzmanı Doktor Ertan Okay. Tomokay Tıbbi Görüntüleme Kliniğinde radyoloji uzmanı olarak çalışıyorum. Kliniğimizde birçok gelişmiş tıbbi görüntüleme cihazıyla hizmet veriyoruz. Şimdi bir yenisini ekledik. Fujifilm Arietta yedi yüz elli gelişmiş ultrason cihazı. Bununla neler yapacağız? İnsan vücuduna zararlı olmayan ses dalgalarını kullanarak özellikle gebelik ultrasonunda renkli Doppler ve gebelik dört boyutlu ultrasonunda çığır açan görüntüler elde ediyoruz. Elastografi yapıyoruz. Özellikle karaciğer yağlanması, karaciğer fibrozisi gibi, karaciğer sirozu gibi hastalıklarda sayısal değerlerle, kantitatif ölçümlerle hastalığın derecesini tam olarak tespit edebiliyoruz. Onun dışında neler yapıyoruz? Füzyon biyopsi. Füzyon biyopside prostat, meme ve karaciğere M R eşliğinde ultrason kullanarak biyopsi yapıyoruz. Kliniğimiz yenilenmeye devam ediyor.